Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar, başlıkta da olsun, küçük fotoğrafta da olsun, gördüğünüz gibi D L S yirmi iki, bakın özellikle söylüyorum, D L S yirmi ikiyi inceliyoruz. Ee, yirmi üç değil arkadaşlar. Bu beklediğimiz D L S bu değil. Bu bildiğiniz yirmi ikinin aynısını sadece geliştirilmiş hali. Ee, bir değişiklik yok. Bu bildiğiniz arkadaşlar beklediğimize değdi mi değmedi. Heyecanımıza değdi mi değmedi. yirmi ikiyi inceleyeceğiz. Bakalım yirmi iki nasıl sürüm güncellemesi yemiş onu göstereceğiz. İlk olarak arkadaşlar menajer modu diye beklediğimiz gelmemiş. E, menajerde direkt bu şekilde sağ üst tarafa atmışlar. Ondan sonra onun tarafında altın elmas bölümü, ödüller, kariyer bölümü. <clears throat> Onun altında etkinlikler bölümü, ana sayfası bu şekilde arkadaşlar. Mücadeleler, takım, transferler, kulübü alt tarafa eklemişler. Bu alt taraf hiç gitmiyor zaten. Direkt kariyere girdiğimizde de bu şekilde geliyor. E, yetenek avcısı bölümünde arkadaşlar aynı. Buraların ekranını değiştirmişler. Ee, şöyle yetenek avcısı bölümünü görüyorsunuz. Bu da ajan bölümü arkadaşlar. Altını elmas zaten paralar görüyorsunuz. Gerçekten pay to win'e dönmüş. Şöyle arkadaşlar transfer ekranına geldiğimizde dikkatimizi çeken ilk şey D L S yirmi ikide olup canımızı çok sıkan şey de arkadaşlar oyuncu arayamama bölümü. Oyuncu bölümünü arayabiliyoruz mu arkadaşlar? Oyuncu arama bölümü gelmemiş. Bunu gerçekten çok istiyorduk. Ee, oyuncu arama bölümü gelmemiş. Yani D L S yirmi iki ile oyunun birebir aynısı, ana menüsünü değiştirmişler, cicilemişler, bocalamışlar. Önümüze D L S yirmi üç diye, bu D L S yirmi üç diye yutturmaya çalışıyorlar. Ama arkadaşlar D L S yirmi ikinin bildiğiniz bu modlu versiyonu. Benim mod paylaştığım modları bilen arkadaşlar bilir. Bu D L S yirmi ikinin modlu versiyonu. Oyun arkadaşlar benim e, hiç hoşuma gitmedi. Bunu söyleyebilirim. Beklediğimize değdi mi? Bir sene bekledik. Bir seneye gerçekten değmedi. Hiç güzel de olmamış. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. E, transferlerde sol tarafta ne diyor? Heyecanlı kahramanlar bölümü diyor. Bu zaten her hafta gelen zımbırtı. Evet, sağ tarafımızda yetenek avcısı, ajan, oyuncu, serbest bırak bölümü var. Ee, başka da arkadaşlar bu bölümde gösterebileceğim bir şey yok. Ana menü, e, kariyere girdiğimizde bu şekilde. Sadece <laughs> biliyorsunuz onlar yan yanaydı. Onları toplamışlar. Dört köşe yapmışlar. Akademi kümesi bölümü, bronz kupa bölümü, küresel mücadele bölümü ve sonraki fikstür bölümü. Zaten bunların hepsini biliyorduk.
Ee, bunların hepsini arkadaşlar değiştirmişler. Bu şekilde önümüze koymuşlar. Ee, benim açıkçası hiç hoşuma gitmedi. Hiç de güzel olmamış. Biz bir menajer kartı bekliyorduk arkadaşlar. Daha menajer kartına şöyle bir baktım. Ne menajer kartına dair bir şey var ne bir şeyler var. Hayır, belki ileriki güncellemelerde eklenebilir ama şu anda arkadaşlar daha ortada hiçbir şey yok. Transferleri bölümüne bakın. Siz oyuncularını zaten o diğer taraftaydı. Sol alttaydı. Onu alta çekmişler. Biraz daha ana menüyü toplamışlar. Bu açıdan iyi olmuş. Başka hiçbir güzelliği yok arkadaşlar. Bildiğimiz D L S yirmi iki ile aynı. Bu da maç başlangıç ekranı arkadaşlar. Şöyle takımları görüyorsunuz. Sağ tarafta bizim takım, sol tarafta şey. Kadrolar silinmemiş. Paralarımız silinmemiş. Ondan sonra arkadaşlar şu sağ üstteki menajer Dream F C diyor. Orası hiç gitmiyor. Ondan sonra maç ekranı girişi bu şekilde D L S yirmi ikinin aynısı, sadece biraz daha canlandırılmış versiyonu. Şöyle oyuncu kartlarının arka planları değiştirilmiş arkadaşlar. Ee, menajerin zaten şey görüyorsunuz. Ekranını görüyorsunuz. O da D L S yirmi iki ile aynı. Oyun içi başlama vuruşu bu şekilde. Sol üstteki scoreboard değişmiş. Ee, şöyle maç içinde görüntüleri de görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Diğeri de benim eski videommuş. Ee, maç içinden görüntüler de bu şekilde. Oyunda arkadaşlar başka, yani bu videoyu bir en az on dakika tutmak istiyordum. Ama yani on dakikaya tutmalık hiçbir şey yok. Hiç yani bilmiyorum, oyun hoşuma gitmedi. on dakikalık yani sizi de tutup canınızı sıkmak istemiyorum. on dakikalık vaktinizi çalmak istemiyorum. Oyunda başka arkadaşlar hiçbir değineceğim hiçbir şey yok. Oyun bu şekilde. Ee, umarım ileriki güncellemelerde değişebilir. Oyun gigabaytlık bekliyorduk. Ee, D L S yirmi iki güncellemiştir. beş yüz doksan megabaytlık bir güncelleme ile arkadaşlar D L S yirmi üçe çevirdiler. Ee, başka da hiçbir şey yok. Oyunun ana menüsü bu şekilde. Şöyle göstereyim ana menüsünde. Oyunun ana menüsü de bu şekilde. Vallahi benim hoşuma gitmedi. Siz de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. D L S yirmi iki hakkında bahsa-, başka bahsedeceğim güncellemesi hakkında hiçbir şey yok. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Görüşlerinizi de yorumlar kısmında be-, bekliyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.